Yaylarda esneklik potansiyel enerjisiyle devam ediyoruz. Özdeş K, L ve M yaylarıyla oluşturulan sistemler şekildeki gibidir. Sistemlerde kullanılan cisimlerin kütleleri sırasıyla bir kilogram, iki kilogram ve bir kilogram olarak verilmiştir. Buna göre cisimler serbest bırakılıp yaylara çarpmalarıyla oluşturdukları maksimum sıkışma miktarları sırasıyla X K, X L ve X M arasındaki ilişki nasıldır? Bakalım. İlk, yani mekanik enerjimiz, başlangıçtaki mekanik enerjisi sondaki mekanik enerjisine eşit olması gerekiyor. Başta neyimiz var? Hepsinde potansiyel var, kinetik yok. Niye? Başta duruyor bunlar. O zaman yazarsam birinci yayımız için kütlemiz bir, yer çekimimiz G, yüksekliğimiz H. Neye eşitmiş? Bunlar aynı yaysa K sabitlerine hepsine K diyeceğim. Sıkışma miktarlarına X K diyeyim birincisi için. Her iki tarafı K'ya bölersem X, K'daki sıkışma miktarımız G çarpı H bölü K. L'ye bakalım. Yüksek, e, ilk önce kütleden başlayayım. iki kilogram, yükseklik H, yer çekimi G. K çarpı X L. Her iki tarafı K'ya bölüyorum. X L'miz iki H G bölü K. M'ye bakalım. Kütlemiz bir, yüksekliğimiz iki H çarpı G ne eşit? K çarpı X M. Her iki tarafı K'ya bölersem X M de iki H G bölü K. Baktığımızda X M X L'ye eşit, K ise bu ikisinden küçükmüş.